Arkadaşlar bu arada e, katıl butonundan yani üyelik seçeneklerine bakıp beni destekleyebilirsiniz. E, katıldan e, desteklerseniz de memnun olurum. Çünkü hayat zor malum. E, kanalları ayakta tutmaya çalışıyoruz. Büyük yayıncıları destekliyorsunuz. Biz de küçük miktarlarda harçlığınızdan çok gitmeyecek, sizi zorlamayacak şekilde e, hatta bronzu da seçebilirsiniz en alt seviyeyi. E, desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Sevgili dostlar, e, bugün YouTube'da canlı yayında <laughs> dört beş oynuyoruz. <laughs> Adı çok komik. Oyunu ben daha önce oynayacaktım. Bir kardeşimize söz verdim. Oynar mısın abi dedi. Oynarım dedim. Ee, tamam. Bu oyun şey Game Pass'te oynayabiliyorsunuz. PlayStation'da E A, E A Access alırsanız oynayabiliyorsunuz. kırk T L. Söz verdiğim için aldım. Yoksa oynayacağımdan değil yani, bol bol oynamam. Ara ara böyle videolar da çekerim. dört beş oyunun adı. <laughs> dört beş ya, gerçekten dört beş yani. Bilgisayarda aldım önce. Bilgisayarda zaten benim Game Pass'im var. Xbox Game Pass var. Harbiden çok güzel, evet. Demir, sende Valorant var mı abicim? Valorant oynayacak adam lazım. Ee, Demir şeye gel abicim. Ünlem Discord yazarsan ya da ünlem D C. Discord sunucumuza gel. Discord sunucu da çok güncelledik yani bu arada. Acayip bir şey oldu Discord. Oğlum ben niye aynı yarışa girdim ya? Valorant varsa Valorant oynayacak adam arıyorum ha. Birlikte oynayacağımız. Yapma. Anında anında. Vermedi şey değil mi? Görüyorum buradan. Ee, ünlem Discord yaz ya da. Ama ben onu ünlem D C yaptım diye biliyorum.
Aha birinci bitirdim lan bu sefer. Skoda Fabia e, araba. Bana nasıl vermez lan? Bir dakika ben şey yapayım. Bir dakika bir dakika oldu oldu. Zaten e, ya, e, şeyde de var. Aha verdi verdi tamam. Tıkla gel abicim. Discord'a gel, oradan yazışacağız, oradan konuşacağız. Bu arada arkadaşlar biz film geceleri falan da yapacağız. Ee, her platformdan Discord'da film izleyeceğiz. Discord'da özel. Haydi haydi. Bu videoyu izleyen arkadaşlar, bu yayın bunu sonra videola izleyecek arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Bana tüyo verebilirsiniz. Dönüşlerde şöyle yap böyle yap diye. Ya da nasıl tüyolar varsa oyunda. Çünkü bayağı şey sıkıntı. Gerçi elimden geldiği kadar iyi dönüyorum bazen. Oğlum adamı mahvettim lan arabasına. Oğlum döneceğim sandım lan orada birden.
Hadi koçum. Oğlum çok heyecanlı yarış ya. Kurtuldum lan en sonunda. Hadi oğlum. Yayında da bir sıkıntı yok inşallah. Yemin ediyorum salaklıktan karar veremedim o an. Hadi oğlum. Hadi olsun bu sefer lütfen. Hayır. Of, birinci oldum, birinci. Abi bu kaçıncı deneme? Sonunda başarılı oldum. Sonunda başarılı oldum. Oğlum bu neymiş lan? Ee, yayın bir saat oldu herhalde, bakayım. Valla bu da göstermiyor ki burada. Herhalde oldu, herhalde oldu. Of. Yok ya şey kırk dakika olmuş. kırk dakika, kırk dakika. Bu sonları çok zormuş arkadaşlar. Son, son anları çok zordu.
在引擎的阵阵轰鸣声中，比赛开始了。
Hadi bakalım.
全力冲向第一个弯道，
Uf. Yollar fena, yollar çok kötü.
他自信满满，来尝试到成功超车，但他们不保持当前名次。他们正在冲完道。
Oo, bayağı şey, bayağı şey. üç yüz iki bizim numaramız ve altıncı sıradayız. Eşek yükseldik, hayırlısı bakalım. Of. Zor, bayağı zor arkadaşlar.
全跑内则喊声震天。
İyi. Fena dönmedim yani. Hadi oğlum. Burada o hatayı yapmayacaktım. Çok güzel. Çok güzel. Üçüncü oldum. Daha dikkat edersem sanki bir tık daha iyi iş çıkar mıyım bilmiyorum. Vallahi yani.
You are definitely not making any friends out there. And keep the aggression, because that'll help you get the win, but just make sure you don't push things too far.
Ready, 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 ready. Haydi bakalım. Haydi ready. Aa, bir dakika arkadaşlar.
Işık şey olmuş, kusura bakmayın. Hadi oğlum. Güzel, şu an birinciyiz ama güvenmiyorum tabii kendime. Çok yavaşladım çünkü dönerken. Bu kadar yavaşlamamam gerekiyordu. Böyle düz gidersek ben çok iyiyim. <laughs> Dönüşler de kötü. Dönüşler sıkıntı. Güzel döndük. Hadi olacak bu iş. Lütfen, tamam. Güzel. Güzel, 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 güzel. Şey aklıma geldi arkadaşlar. Mafyadaki e, <laughs> ma-, ma-, mafyadaki o araba yarışı aklıma geldi ya. Mafya birde. Konsantre olursan oluyor. Konsantre olmak gerekiyor. Konsantre olmak, e, önemli.